Merhaba Tavuk Postası kanalı takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar video çektik. Kümesimiz yine aynı. Eksilenler var, artanlar var. Bu şekilde geldim, yine yemlerini verdim. Bakımlarını yaptım. Bizim deli olan burada. Namı değer deli olan. Sağ olsun. Geçen ayağıma patlattı öyle farkına varmadan. Baya güzel acıtıyor yalnız ya. Yani şöyle folluklarımız. Şu şekilde ayırdım arkadaşlar. Ee, yani şurada işte bir artı bir sultanımız var. Şu siyahlı tavuk yeni gruptan çıktığı için diğer tavuklar biraz rahatsızlık verdi. Buraya koydum. Ee, burada horoz şey yapmıyor yani, hani ellemiyor. Biraz dedim ortama alışın, alışıncaya kadar. Ee, hayvan biraz kendine gelinceye kadar. Yani burada dursun. Ee, şurada arkadaşlar bakın şunlar. Burada civcivlerimiz var. Daha doğrusu civciv demeyelim artık. Redler. Bu dört tanesi gidecek. İki tane ispenç horozumuz var. İki tane de tavuğumuz var. Şöyle bakın bizim beyaz. Bunlar işte duracak. Buranın daim müşteride. Şu dördü gidecek. Bunları da bu şekilde ayırdım. Şöyle bir tane Silver Wyandotte, e, yanına dört tane de tavuk attık. Biraz tabii <laughs> renk olarak uyumsuz oldu ama şu siyahlar belki çilleli olabilir. Ya şunlar olmadı ama onlar da sırtında bayağı tüy kalmamıştı hayvanların. Çünkü horozumuz fazla. Ee, ondan dolayı <clears throat> oraya koydum. Şurada işte bakın civcivlerimiz var. Bunları burada kafeste büyütmüştük. Bunlar da gidecek. Bunlar da satıldı. Ee, akşam onları da götüreceğiz. <clears throat> Bakın işte şu şekilde ee, kuluçka makinemi çalıştıracağım bu önümüzdeki hafta. Burada bakın kuluçkalık yumurtalarımız var. Biriktiriyoruz. Ee, havalar burada daha soğuk. Yani onun için pek fazla yumurta da çıkmıyor. Çıkan da ancak kendimize yetecek hesabı. Ee, işte böyle kırma ırklar, ondan sonra ispençler var, ee, sultanlar var. Bu şekilde bugün karışık bir civciv şey yapacağız. Civciv sahiplendireceğiz.
İsteyen olursa arkadaşlar e, buradan da iletişime geçebilir. E, kuluçkalık yumurta tedarik ederiz. E, kargoyla da göndeririz. E, durumumuz bu arkadaşlar. Yani kümeslerimiz bu şekilde. Bizim hatunlar e, biraz bunaldı. Bunları aslında dışarıya çıkartacağım ama şurada bir tane tavuğumuz yumurtluyor. Ha. Öyle arkadaşlar. Bu işte horozlara da bir operasyon yapacağız. Azaltmamız lazım. İşte durum bu. Bakın arkadaşlar şurada akşam diğerlerini götürünce bakın içeride bir tane kurt tavukla tek bir tane civcisi var. Onu da oraya koydum. Ee, onu akşamleyin şuraya koyacağım. Bunları götürünce işte ee, bunları da buraya aktaracağım bir taneyle. Burada dursunlar. Şimdilik işte yanlarına da bir şeyler yapacağız. Şu gübreler gidecek. Ha, şuradaki gübreler gidecek. Buraları bir düzelteceğiz. İşte boş günümüzde buraları bir düzelteceğiz arkadaşlar. Evet bakın. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Ama civciv de annesinin üstünde. <laughs> Bakın. Civciv annesinin üstüne çıkmış. Yani. Bakalım işte arkadaşlar. Durum bu. Bir maşallahınızı da esirgemeyin. Kanalımıza da abone olursanız çok memnun oluruz. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani durum bizde bu. Şöyle yine bir göstereyim. Tavuk buraya kendini böyle kıstırmış ama ne yapabilirim bilmiyorum ya. Atıyor kendini yere. Yani şöyle bakayım da elime alayım. Ona bir olmazsa bir ilaç falan şey yapayım ya. Hı. Arkadaşlar bizde durumlar böyle. Efendim kendinize iyi bakın. Hayırlı günleriniz olsun.